Naskayme, pîya vurneme. Xelkê Dersimî, kulî xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Yiğit Dersim halkı, hoş geldiniz.
Sima xêr ama. Hûn her hatin. Ser sera, ser çava hatine vay. Toprağımın güzel insanları, kadınlar, işçiler, emekçiler, yoldaşlar, dostlar, tek tek her bireyi. Hepiniz hoş geldiniz. Sizinle birlikte burada olmaktan onur duyuyorum, şeref duyuyorum. İnkar var, soykırım var, imha var, ekonomik yoksulluk var, eğitimle ilgili sorunlar var, işsizlik var. Bunların hepsiyle ilgili bu süreç içerisinde paylaşımlarımızı zaten gerçekleştireceğiz. Ama şunu biliyorum ki bütün bu sorunların temsiliyetini demokratik cumhuriyet inşası içerisinde temsiliyetini en güçlü şekilde yaparak hep birlikte bütün Türkiye halkları için gerçekleştireceğimize inanıyorum. O günler uzak değildir, o günler yakındır. Mücadele kolay olmadı, bundan sonra da olmayacak. Mücadeleye devam edeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte devam edeceğiz.